Herhalde bu köy yolunda bir ben yürüyorum. Herkes arabayla geçiyor. Tabii geçenler de biraz bana tuhaf tuhaf bakıyor. Bilmiyorlar ki benim nereye gittiğimi. Şu an yaklaşık üç yüz metre kaldı. Aha, bir tane teyze gördüm. İlk defa yol boyunca. Teyzeye soru soracağım. Eğer müsaade verirse gideceğim yer hakkında biraz bilgi alacağım. Az önce gösterdiğim teyzeye gittim. Burayla alakalı, gideceğim yerle alakalı soru sormak istedim. Açıkçası teyze pek bilgiye sahip değildi. O yüzden hiç daha konuyu uzatmadım. Bu arada çok güzel bir ev gördüm. Belki altmış yetmiş yıllık var. Daha fazlası da olabilir. Şöyle göstereyim. Zaten yol boyunca bu tarz evlerle karşılaşıyorum. Tabii burası biraz daha eski. Çok az bir yolumuz kaldı. Sanki buradan görüyorum orayı. Bakalım. Birazdan zaten göstereceğim size. Orayı çekeceğim. Çünkü önü kapalı. Çok da giriş yeri gözükmüyor yani.